Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle oduncu serisi yapıyoruz arkadaşlar. Bakayım kayıt. Tam kayıt ediyor. Hadi Melike gel. Ee, şimdi maden yapalım Melike, hadi gel.
Ama bizde mum yok.
Ya hay senin mumu da var ya.
E sen de yanıma kaz. Yanıma kaz.
Neyle kaçacağım? Şunu. Bekle bekle.
Benim de hiçbir şey yok elimde.
Bekle. Tam bekle bekle.
Kazıyor mu? <laughs>
Elle kazılmaz ki o. Dur, bende kazma var.
E bende yok.
Arkadaşlar bu seride şeye gideceğiz.
Ben de öbür, öbür baltayı ver var diye.
Ya baltayla mı kazacaksın?
E ben ben şu toprakları kazayım.
Ne?
Tam buraya çıkıyormuşuz ya.
E tabii. Küçücük ada bu. Arkadaşlar burada yorumlarda
Ben toprakları kazıyorum.
kuzenim yazmış. Hmm. Aa, demir buldum Melike.
Hı.
Bak.
Kömür de var orada, kömür de.
Kömür mü? Yes be. Bak mum mum diyordun. Kömür bu. Onu kazma sakın, eline kazma onu. Eline kazılmaz o. Dur ben üste gidip şey kaz kazma yapacağım.
Ben de toprakları kazayım.
O şey neydi, demiri kazma tamam mı?
Ha, bana da bir şey yap ya. Benim hiçbir şeyim yok.
Aa, dur yapıyorum be. Öf. Şimdi kendime şundan yapayım. Al şunu. Şunu al.
At. Zaten az sana kullanmışsın. Ben altı doğru kazıyorum valla.
Anne şey hiç o şey falan bulamadım mı?
Yok.
Hmm.
Altlarda var çok. Alta gideceğiz.
Altlara inme Melike, sınıra gelirsin bir de ölürsün. Söyleyeyim.
Sana mı var?
E tabi sınır var. Sınırda hemen ölürsün. Bir alta şap diye inersin. Hadi.
Sen nereye oğlum?
Burada bir şey buldum. Yok bir şey bulamadım. Hiç mi kömür, kömür bulamadım?
Aa burada varmış bak.
Hani ya?
Aa buralarda çok var.
Hadi topla hadi. Bana ver şimdi.
Daha azlarda var. Ne yapacağız?
Bana ver.
Dur daha iki tane.
E tamam bana ver. Ben hemen yapayım.
Üç oldu.
Hadi. At at hemen. Kaç tane var? İyi.
Attım.
Yok gelmedi. Tut tut. Arkadaşlar oduncu serisi çok beğenilmiş. Öyle gördüm. Biz de ha, geldi herhalde. Geldi.
Kendime aldım ya.
Bir tane geldi. Sen de bu kazmadan yapayım mı?
Al sen bas tutuyor. Hı.
Attın işte.
Al onları.
Aldım. Ha, beş tane varmış. Bak daha topla.
E altlarda var. Altlar da karanlık.
Bekle geliyorum.
Gel beraber toplayalım.
Hem şuna mum deme ya. Senin yüzünden ben de unuttum adını.
Ne oldu? Annem diye bağırdı.
Yo. Yo.
Bağırdı, gel bakalım.
Ne ya? Bir dakika. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bu salak bir şey bir şey gördüm falan filan diyor. Duydum falan filan dedi. Hmm. Ne yapabilirim? dört. sekiz tane oldu. Dur.
Ben de üç.
Bekle bekle, torç getiriyorum.
Dört oldu. Tost mu?
Işık işte ışık. Melike.
Hı.
Kılıç mılıç yapalım gidelim tamam mı?
Nereye?
Şey adaya.
Bu kendi kendine ne yapıyor? Ben ben kendi şeylerimi atıyor.
Ya anne. Devam ediyoruz arkadaşlar. Çok fena bir sorun oldu.
Onun yüzünden
Sinir oldum ya.
sinir oldu abi.
Ya benim şeylerimi alma, bir çekeceğim şimdi var ya. Ha, demir buldum.
Demir buldum bir sürü.
Bende bir sürü kömür.
Şimdi çıkalım Melike hadi. Gidelim artık.
Nereye?
E, karşı adaya.
Tamam ben
Oo, akşam olmuş ya. Dur şöyle. Time set çekebiliyor muyum?
geliyorum.
Bekle bekle. Time set çekebiliyorum.
Bu taraftan gidiyorum.
Bekle. Hadi. Arkadaşlar time set çektiğim için özür dilerim. Mecburen yani. Akşam hiç sevmem. Heh, gidiyoruz Melike. İşte gidiyoruz.
Yeşil girdim ben.
Ben kendime kılıç yaptım söyleyeyim. Sana da yapayım.
Yok yapma yapma.
Yaptım bile. İyice. Tamamdır. O altmış dört tane odun.
Ben şey yapıyorum. Hmm.
Bekle dur bekle sandığı. Bir şey yapma bir şey yapma.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Hayır o bloktan yapma. Hiçbir şey yaramıyor.
E bende on tane kömür var. Ben oraya atayım sandığa.
Bekle bekle. Sandığa at kömürü. Kömür mü var sende? Onu ben alayım da. Yaparım. Şey yaparım.
Çok az kaldı.
Kazma da mı yok sende? Ay tamam dur vereyim şimdi. Dur sandığa kılıç koydum al onu. Şimdi. Hem
Bunun canı çok az kaldı, o biraz olsun.
lav kalsın şimdi. Şu şu.
Sende mum da mı var?
Aha, var.
Kaç tane bakayım?
Ya var işte var da var.
<sighs>
Tamam kırk üç tane mum var.
Ay, az, az daha kazalım artık.
Hayır hayır gel. Bak sakın sakın ha düşmek yok. Sen de benim gibi bak şuna bas git tamam mı? Bak böyle git. Böyle düşmezsin.
Yok yok. Ben zaten düşmem.
Ya öyle git öyle düşmezsin.
Bırak bırak.
Tamam mı? Bak dur.
Dur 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 dur.
Ben ya ben sana yol çıkayım.
Bir dakika arkadaşlar. Heh.
Aha.
Al böyle git. Sakın hızlanma. Bekle.
Bir de düşersin düşersin.
Ben valla benim elim titriyor.
Ben yapayım yolu.
Hayır, sen hiç yapma. Sen hiç yapma. Devam ediyoruz arkadaşlar. Aa, orada altlarda da bir sürü demir varmış ha.
Ha, oraya oralara doğru kazarız.
Sonra. Kaldı mı?
Az kaldı mı?
Kaldı sayılır. Öyle öyle yürü, tamam mı?
Oraya da.
Sen hiç hızlanma.
Hadi oğlum hadi.
Bak Melike döveceğim ha.
<laughs> Şöyle kalın yap. Ha?
He?
Abi dümdüz yapsaydın düşeyim şimdi ha. Düşersem eşyalarım gider.
Yaklaşıyor muyum?
Evet.
Yaklaşıyorum. Yeah. Sende odun modun var mı?
Ya. Yok. Sandıkta kaldı.
Evet.
Senin vardı ya.
yirmi tane kaldı. yirmi tane derim inşallah.
Yeter mi? Bende de on tane şey var.
Ney?
Onları alırsın.
Hani?
Şu.
Ha, ondan bende de var. otuz bir tane var. Yaklaşıyor muyum? İyice yaklaştım mı?
Hı, kaç yaklaş.
Ya on tane kaldı. Ay. Geldim herhalde.
Gitti. Az kaldı. Kaç tane kaldı?
Bir. Bitti.
Aa ben geri döndüm.
Ya niye geri dönüyorsun? Gel yavaş yavaş.
Böyle buradan zıplaya zıplaya çıkacağım.
Çık önümden.
Aman düşme. Arkadaşlar Melike'nin düşmesinden çok korkuyorum. Düşer düşer tamam.
E ben oradan nasıl zıplıyorum?
Bak zıplaya zıplaya git ha. Böyle zıplaya zıplaya git. Ya ben zıplıyorum ya Melike. Ben de ya.
Hı.
Allah. Geldik Melike, ne düşünüyorsun? Ha?
Bildi.
Ne düşünüyorsun diyorum. Geldik diyor ya. Ay.
Havaya bakıyorum ben sürekli.
Gel böyle gel. Aha burada şey yapabilirsin.
Ne?
Abo ne varmış ya burada?
Ne?
Oo hep kaktüs var. Başka bir şey yok ki. Kaktüsler neyle kuruluyordu?
Şu ev var.
Kıracağım ben.
Ev var. <gasps> Buraya kırmamız gerekiyor.
Ah Melike dur dur dur. Dur bekle Melike. Oha.
Kırayım.
Ben buranın bir
Kırayım.
kır.
Oh. Kırdım.
Lav varmış. Aman aman diyelim. Kapat şuraya.
Yukarısı var. Yukarı çıkalım.
Sandık yok mu? Bekle. Ben çıkacağım.
Sonra ben.
Ama nasıl çıkacağım? Aa, sandık var.
Dur dur ben çıkayım.
Bekle Melike, sen çıkamazsın bak. Çıktı lan.
Bir sürü sandık var. Uf.
Ne var içinde? Dur ben de bakacağım.
Sana vereyim mi onları?
Oha.
Bunları sana vereyim mi zarları?
Ya sen al hepsini.
Sende takam var. Takım olsun.
Zengin olduk.
Zengin. Ne? Başlatmam.
Devam ediyoruz arkadaşlar. Oha ne oldu? Ne vurdun?
Sandığı açayım dedim, vurdum sana.
Of be. Zengin olduk.
Zengin Allah.
Sus lan.
Bir de burada yatak olsaydı. Değil mi?
Aha. Melike, onları, o iksirlerin hiçbirini kullanma, tamam mı?
Ben ineyim aşağı.
Oo.
İneyim mi aşağı? Aşağı iniyorum.
İn. İn. Hiçbirini bırakmadın değil mi? Bir şey bırakmadın.
Yok burası.
Tamam iyi.
Sen oradan hepsini. Akşam oluyor yatak.
Tamam tamam gel buraya gel buraya gel buraya.
Kim vurdu bana?
Buraya gel buraya. Ya buraya gel. Ha. Bırak kaktüse deyince vuruyor. Burada bitirelim.
Evet arkadaşlar, diğer hangi adaya gideceğimizi
Karar vererek.
hangi karar yorumlara yazın arkadaşlar. Buraya geldik ve zengin olduk. Değil mi Melike daha?
Hı hı.
Buraya geldik ve zengin olduk arkadaşlar. Ee, zengin olduk yani, başka bir şey ne diyeyim.
Arkadaşlar öbür adalara da öbür videoda gidebiliriz.
Aynen. Birin, birinci videoyu izleyin arkadaşlar. Orada göreceksiniz. Beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Ve abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.